Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 28 Ağustos Pazartesi'yi gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Solana'nın arkasındaki kuruluş olan Solana Labs, merkeziyetsiz ödeme protokolü olan Solana Pay'in e-ticaret devi Shopify ile entegrasyonunu açıkladı. Bu sayede 4.4 milyondan fazla işletme Solana Pay ile ödeme alabilecek. Bu ortaklıkla USDC ile beraber Shiba Inu ekosisteminin token'ı olan Bonk ödemeleri de kabul edilecek. Önümüzdeki dönemde sisteme daha fazla kripto paranın da eklenmesi bekleniyor. Geçtiğimiz hafta ekip cüzdanından çıkan 16 trilyon Pepe'nin akıbeti belli oldu. Projeden yapılan açıklamada 3 ekip üyesinin 16 trilyon token'ı çaldığı belirtildi. Token'ları çalan üyelerin işlemlerden sonra Pepe ile ilişkilerini koparmak için imza yetkilerini kaldırdıkları ve sosyal medya hesaplarını da sildikleri ifade edildi. Açıklamayı yapan ekip üyesi de kalan tokenların ve sosyal medya hesaplarının güvende olduğunu söyledi. ABD Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi Başkanı Patrick McHenry, Hazine Bakanlığı ve Gelir İdaresi IRS'in getirmeyi planladığı kripto kurallarını sert bir dille eleştirdi. Cumhuriyetçi Kongre üyesi, önerilen kurallar Biden yönetiminin dijital varlık ekosistemine yönelik devam eden saldırısının bir başka cephesidir dedi. McHenry, geçtiğimiz haftalarda da Demokrat kanat hakkında kripto regülasyonlarını engelledikleri iddiasıyla sert sözler söylemişti. Bir dönem dünyanın en iyi futbolcusu olarak gösterilen Ronaldinho, ismi kullanılarak oluşturulan bir kripto dolandırıcılığı ile ilgili davada mahkemeye gelmedi. Mazeret bildirmeden duruşmaya gelmeyen Ronaldinho'ya 30 Ağustos'taki duruşma için bir hak daha tanındı. Ünlü futbolcu bu duruşmaya da gelmezse zorla getirilme ve gözaltına alınma ihtimaliyle de karşı karşıya kalacak. Ronaldinho'nun adı kullanılarak oluşturulan dolandırıcılık projesi yatırımcılara günlük %2 faiz taahhüt ediyordu.